Safiye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendini tanıtır mısın?
İsmim Safiye, soy ismim Maytoğman, 20 yaşındayım. Bir senelik evliyim. Hamileyim. Bir hafta sonra bir kızım olacak.
Allah analı babalı büyüsün şimdiden.
Yani
Doğum hazırlıkları tamam mı?
evet.
Peki neler yaptın mesela doğuma hazırlık olarak?
Kızıma bakımlar aldım. İşte eldiven aldım. Her şeyini aldım.
Beşik.
Beşik de aldım.
Yelekler ördün mü?
Annem ördü.
Annen ördü. Heyecanla bekliyorsunuz.
Evet.
Artık aileniz 3 kişi mi olacak? Eşin, sen ve bebeğin.
Evet.
Hazır mısın peki anne olmaya?
Evet.
<laughs> Tamam. Peki adını ne düşünüyorsunuz?
Ecrin.
Duyamadım.
Ecrin.
Ecir.
Ecrin.
Ecin.
Ecrin.
Ecrin. Ne demekmiş peki? Anlamı nedir Ecrin'in? Kim buldu ismi?
Allah'ım. Eşim internetten buldu. Kur'an-ı Kerim'de geçiyormuş. Anlamını bilmiyorum.
Siz baktınız mı anlamına?
Anlamına bakmıştım da şimdi unuttum yani özgür.
Hı hı. Güzel. Zor bir ismi olacak ama kızın.
Evet.
Ecrin. C, R yan yana. <laughs> Güzel. İnşallah hayırlı olur. Peki bize biraz hikaye okuyabilir misin Safiye?
Yapılan iyilik söylenmelidir. Vaktiyle bulundukları küçük yerde geçim sıkıntısı çeken dürüst ve temiz yaratılışlı genç bir adam bir gün memleketine çok uzakta bulunan bir şehir.
Teşekkür ederiz. Yeterli bu kadar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Adını soyadını söyler misin?
Benim adım Safiye. Soyadım Maytohman.
Safiye, kaç yaşındasın?
Benim yaşım 21.
Yarın anne olacaksın, heyecanlı mısın?
Evet.
Peki, bana önündeki kitaptan biraz okuma yapabilir misin?
Okurum hocam.
Esneme. Günün birinde hoca bir köye gitmiş. Akşam olmuş, hocayı köy odasına almışlar. Hiç kimse de bir ikramda bulunmamış. Hoca iyice acıkmış. Karnı açlıktan zil çalmaktaymış. O sırada birisi sormuş: "Hocam, insan neden esner?" Hoca, "Vallahi," demiş, "ya açlıktan ya da uykusuzluktan." O sıra hoca esnemiş. Esnemesinin ardından karnını tutarak "Ama benim uykum yok," demiş.
Teşekkür ederim.